Arkadaşlar merhaba.
Deserve it.
Bugün dört otizmli Rubber Bandits oynuyoruz.
Nerede?
Kavga verdim.
Rastgele gelecek.
Ah!
Bu ne kanka?
Amına sok, amına sok.
Aa, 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 aa.
Aa bunlar güzel çıkıyor.
Floor is lava. Floor is lava.
Kanka ben ne fırlatacağım am?
Baya bayıldım.
Ananı s-
Ne oldu, ben çıkamıyorum.
Lan senin ağzına sıçayım.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Abi yandım abi.
Oğlum sende değil bomba, rahat ne yapıyorsun? Abi. <laughs> Abi geldiler abi.
Abi geldi. Buyur.
Abi bende değilmiş ya, ben aldım ya.
Evet bu kim?
Abi gelemediler.
Ananı ya.
Oğlum eleman
Selamünaleyküm.
Ya!
kavga oynanırsa ne olur? Adam der ki mal bunlar.
Ebeğin ama oğlum. Ben neredeyim abi?
Aa, ne oluyor oğlum bana?
Ha.
Domuz gibi nefes alma ne orospu çocuğu.
Oh!
Anneni.
Deniz.
Şak!
Deniz yardım edeceğim.
Ananı.
Oh.
Aa!
Ama tamam oğlum, puanlar çok same yani.
Case opening hüptür Shakespeare.
Rastgele gelecek bu sefer.
Kaçış bombası gelecek. Abi.
Bu ne ya? Oğlum bu ne harbi amına?
Harbiden fantastik abi map.
Nasıl oluyor peki? Nasıl oluyor peki?
Murat bak dostuz biz.
Kim dost?
İki dost, iki...
Bak kanka hani dostluk? Kim dost? Bak.
O ne, o ne, o ne? Aha bomba buldum. Murat tut.
Bak.
Git.
Lan ne pat? Bak ölüme şey yapma.
Abi. Abi, abi, abi.
Ne yapıyorsun kolsuz?
Abi yardım.
Abi orada o şalteri çevirip aşağı atsana şunu ya.
<laughs>
Benim.
Hepiniz hoş geldiniz.
Bu neydi? Ananı donacağız, donacağız. Amına. Ke.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
Birader sen niye bize vuruyorsun? <laughs> Emre ne yapıyorsun?
Bu tren çalış, tren çalış.
O ben yine
Ya yeter. Yeter artık. Naza çekme.
Abi.
Ana.
Donacak ki. Aa.
Nasıl ki araya düşürdük silah.
Git buradan.
Armor.
Ya yelek aldı, yelek aldı, yelek aldı.
İşte bu. İşte benim silahım.
Bu ibnede silah var mesela.
Silah gördüğün yerden alacaksın ama sen göremiyorsun çünkü silah yeşil renk.
Şey mi bu kanka? Çok kesin. Kevin De Bruyne.
Amına koyayım.
Ya senin belana kayayım be adam, git ya.
Amına kodumun oğlu.
Ya gitsene ya.
Bak o zıpla. Lan çekil lan. Yat aşağı.
Yat lan.
Senin ananı sikeyim ben.
En çok kazanan götten yiyor.
<laughs>
<laughs> Yat aşağı.
Ben ona gidiyorum.
Süpermarket arabası.
Neyle sürüyoruz bu arada? Aha, eleman bıraktı.
Senin gibi insanlar süremiyor.
Hayır.
No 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 no. Oh.
Oy!
Yat lan.
Oy sikerim böyle oyunu ha.
Yat lan.
Geri zekalı <laughs> aşağı atla.
Bak evet.
Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Oh oh.
Allah.
Araba.
Ayıktım.
Oh.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hayır.
Onu satayım.
Oğlum ben Deniz'i dışarı fırlattım.
Oğlum bırak beni de şunu.
Kanka ben Deniz'i dışarı fırlattım, eleman geri girdi.
Harbi oğlum.
Oha.
O neydi oğlum <laughs> bak.
Ben neredeyim?
Salamlar. Bu ne oğluş? Amına ki.
Oh.
Oha.
Ama gel lan buraya. Herbici Batman.
Herbici Batman.
Minibüs götür beni.
Ne iyi günleri lan. Sana yok iyi günler.
Ananı bile bile adamın üstüne atladık ya.
Dur.
Köprü kaçıl, açıl, kapan.
Ya vurma ya vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Aa bu kim?
Lan gerizekalı.
What's nine plus ten?
Aa, beni vurdu eleman. Lan kafam sıkıştı oğlum.
Gelme.
Diyor. Oha.
Lan gemi geç.
Rek.
Lan mal bana niye vuruyor?
Ne yapıyorsun?
Aha bana vurdu mal.
Batman.
Oh.
Ya kanka bu başladı yine ya.
Al.
Ah! Ananı.
Ananı.
Beyler bomba geliyor.
Olduğum yerde bomba patladı. Taksim.
Herbici Batman. Amına ver onu.
Ya sen orospu çocuğu musun? Oo. Senin videonun da anasını, YouTube'daki izleyenlerin de anasını.
Niye kudurdun lan? Yurtsever.
Lan like atanın da anasını. Karaktersiz oç.
Kanka beni Deniz'le aynı takıma versene. Soğa hangisi benim kanka?
Ananı satayım.
Şu bir.
Harikasın kardeşim ya.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Murat ben alacağım, sen beni koru.
Bir elmas on puan et. Niye öyle koştun kanka? O eleman bir
Salak am.
Lan gidiyor gidiyor amına koyayım.
Emre kaç. İşte bu.
Ee. Çerez.
Murat neden aldırdın oğlum?
elmas, elması nereye soktu kanka, elmas yok.
Bartı hoplatacağım şimdi.
Hayda.
Aa ben aşağı düştüm. <laughs> Deniz ben...
Mal.
Ben neredeyim lan?
Öyle bir donma mı var?
Sik şunu yeğen. Hadi.
Hadi Deniz. Haydi Deniz. Deniz.
Hadi.
Lan?
Hayır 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 hayır.
O da tuttu. Hayır.
Sen bu oyunu kazan. Ne istersen. <laughs>
Ne?
<laughs>
Ne?
Eee.
Bir daha söyler misin?
Buralar video kaydı.
O adam biri mi?
Yat lan aşağı. Ne oldu? Ne oldu oğlum, ne oldu?
Ne biçim konuşuyorsun lan annesi annesi?
Git lan.
Aa beni karşıya at.
Ne oluyor lan?
Oha.
Anasını satayım, gidiyorum gidiyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Ben W basıyorum, S basıyorum, bir şey oluyor.
Aha. Come here.
Ayarlara gir bir daha düzelir.
Sıçayım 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 sıçayım.
Ne atması oğlum?
Ben sana yanar.
Aha düştü. Düş lan. Ölmem ki.
Ananı sikeyim.
Sen öl.
Yeeeeh!
Olur.
Aa! Nene çakayım ya.
Of.
Ben video şunları koymak yerine ananı
Abi. Abi bomba.
Abi ben kimim?
müziği tercih ediyorum. Bam. Tut.
Senin ananı sikeyim ben ya.
Kanka biz niye aynısını oynuyoruz sürekli?
Sen sor diye paşam benim.
Onu şapırdatma öyle kanka, senin ağzını yüzünü kıracağım bak.
<laughs>
Değmiyor sana.
Oh. Oh. Kaboom. Oh.
Lan oğlum git ya. Oha!
Ya Allah'ım bu.
Lan geri geldi.
Lan ben öldüm.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bassam ne olur?
Tamam.
Ben nasıl baktım peki? Ben ne zannediyor peki?
Kerem tut.
Bye bye. Ya benimki.
Lan ben nasıl öldüm?
Orospu çocuğu. Şimdi seni dö- öldürmeyeyim burada ya.
Tıkı tık tıkı tık tıkı.
Ne oluyor?
Lan o kadın olan kim sağda?
Benim.
Murat.
<laughs>
Niye bug'dayız?
<laughs> Nasıl oluyor peki?
Ben sana yanar, sen yine yalan. Tutulmuş kalbim senin için ata ata.
Ben sana yanan, sen yine.